Arkadaşım. Arkadaşım zombilerden nasıl kurtulacağız biz?
Ne var ya?
Arkadaşım hatırlamıyor musun dün geceyi? Şehre zombiler bastı, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Arkadaşım zombi zombi diyorum, zombi uyan.
Ha, Roblox oynayacağım dur.
Ar- arkadaşım manyak ya. Kafayı sıyırmış. Arkadaşım!
Efendim.
Şehre zombiler bastı diyorum, manyak mısın?
He, oyunda mı bastı? Çok güzel, tamam.
Gerçekte gerçek.
He, gerçekçi oyunda, tamam.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşım.
He.
Ar- arkadaşım zombi diyorum, zombi. Gerçekten.
Zombi ne demek? Tamam hadi anladım ya.
Kan şaka mı yapıyordun?
Aynen.
Erken biz arkadaşım biz burada nasıl kurtulacağız? Ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Evden çıkmayalım ama markete gitmemiz lazım. Yemek alacağız ya.
Evet. Zombilerde bir savaşsak mı ya?
Savaşsak mı?
Evet.
Ha, burada değiller. Burada değillerken gidip marketten yemek alak mı?
Ha, e, Berken önce bir sava önce bir savaşçı kılığına girmeliyiz.
Savaşçı kılığı mı?
Evet. E,
Bence şey yapalım.
ben, ben videoyu durduracağım. Ben de sen de savaşçı kılığına sokacağım. Baş arkadaşım hazırlandık.
Hazırlandık, hadi gidiyoruz.
Silahlar, ben silahımı da alayım. Neredeydi o silah? Silah silah neredesin silah?
Bir saniye dur, benim şurada kılıçlarım vardı. Hemen alayım.
Ben silah aldım.
Bak şuradan kılıçlarımı hallediyorum. Aldım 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 aldım.
Arkadaşım artık savaşmak için hazırız. Haksızlık önde en iyi gideniyiz biz.
Dur çekil, kılıçlarımı alacağım. Git buradan.
Yanlışlıkla sana vurmayayım değil mi?
Hı hı.
Arkadaşım yalnız gizlice senden şehirden gittim diye özür dilerim. Burak evinden gittim diye özür dilerim tekrardan.
Tamam. Hadi kılıçla adamların döveceğiz.
Evet.
Dur kilit, kilidi açayım.
İşlerini
Yok açtım, tamam, anahtar üstündeydi.
hazırız. Artık içlerinden geçmeliyiz biz.
Elif zombi orada. Zombilerin tipi değişmiş. Canavarlar.
Ha, hazırlan. Bak doktor kılığına girmiş bir de ya.
Evet. Ah, ah. Canavar canavar canavar.
Al sana.
Al sana. Ah, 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 ah,
Al lan, al lan. Al. Al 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 al. Al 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 al. Adamsan gel lan.
ah, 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 düştüm.
Ah. Öldü öldü. Kaç kaç. Kaç, diğeri saldırıyor.
Arkadaşım beni bağladı.
Seni kurtardım, hadi gel. Kaç, gel gel gel.
Kaç kaç, silah var. Dur sıkacağım. Arkadaşım çok güçlü bir yaratık geliyor. Arkadaşım hadi gidelim.
Kaç kaç.
Kaç.
Motorumuz neredeydi bizim? Çıkar.
Arkadaşım motorum evde kaldı benim.
Bende var.
Ah ah ah. Bacağım kaydı, düştüm. Çok ağrıyor.
Arkadaşım seni alacağım ben.
Ah, ah.
Arkadaşım gel gel. Şimdi hemen gitmeliyiz buradan mı?
Ah, kendimi çok kötü hissediyorum.
Arkadaşım gideceğiz. Bu durumdan kurtulacağız, tamam mı arkadaşım? Bir yolunu bulacağım ben.
Şunları falan alayım. E, neler ihtiyacın vardı? Söylesene. Her şeyi alıyorum ha. Pıçın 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 aldım hepsini. Şimdi ödemeden kaçacağım ben. Sen benim için çok önemlisin arkadaşım. Arkadaşım geldik geldik. Sakin ol sakin. Arkadaşım gel gel. Arkadaşım gel.
Arkadaşım, elim, elimi tut.
Tutamıyorum arkadaşım.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Arkadaşım sen eve gir, ben seni kurtaracağım, tamam mı? Eve sen gir. Ben savaşacağım. Yok ya da savaşacağım, beni de aç. Kapıyı aç, kapıyı, korkuyorum.
Tamam, açıyorum. Açtım gel.
<laughs> Tamam kaçtık.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Arkadaşım sen uyu tamam mı? Arkadaşım sen uyu tamam mı?
Arkadaşım,
Arkadaşımın bir şey olması bana kaldırılmıyor. Ben öldüm.
bir gün sonra ölürüm ama beni kurtarabilecek tek bir iksir var.
Ben arkadaşım. Ah, arkadaşım ben dayanamayacağım.
Beni kurtarabileceğin tek bir iksir var.
Sana bir şey olursa ben dayanamayacağım. Benim kalbim duruyor. Ah, ben öldüm. Ölüyorum ben.
Hayır.
Kendimi bırakma.
Emboka foka.
Beni kurtarmalısın arkadaşım.
Tamam.
Bu tek senin elinde.
Emboka da foda.
Arkadaşım kendimi çok iyi hissediyorum. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Benim benim kendimi benim beni beni kurtarmak için sadece büyü yaparak kurtarabilirsin.
Yap hadi.
Büyünün adı çok güçlü bir büyü.
Çok güçlü bir büyü. Hokus. Çing.
Enkoroko büyüsü.
Enkoroko.
Kelimesi Enfol Emetoko.
Fal emitoko.
Şimdi gel gidiyoruz.
Arkadaşım biraz havuzda keyif yapsak mı ya? Arkadaşım gaza geldi arkadaşlar.
Silahla vurdular beni. Kalbim duruyor.
Bana da vuruyor, bana da vuruyor.
Duruyor.
Ah, ah. Ah.
Arkadaşımı rahat bırak. Arkadaşımı rahat bırak.
Yine çıldırdı bu. Bir numara yapayım dedim, gaza geldi. Ben bir numara yapayım gaza gel dedim, gaza geldi çocuk.
Arkadaşım.
Ah, arkadaşım kendimi ben bırakıyorum.
Hayır. Hayır.
Arkadaşım ben kendimi bırakıyorum.
Seni asla unutmayacağım.
Kendimi ben bırakıyorum arkadaşım. Her şey için özür dilerim.
Ölüyorum.
Sen çok eğlenceli zamanlarımız olmuştu. Beni unutma, tamam mı?
Seni asla unutmayacağım.
Ah. Sen, sen hayırdır lan? Ben seni öldürürüm. Gel lan buraya. Gel lan, gel lan. Gel lan buraya. Gel lan. Sen hayırdır, sen hayırdır, sen hayırdır. Sen hayırdır, sen kimin arkadaşına kaçıyorsun? Al lan sana, al lan, al lan, al lan. Arkadaşım öldü. Öldü. Ne? Öldü mü arkadaşım? Kaçıyorum ben ya. E, arkadaşım öldü. <laughs> Ağlayacağım ben. <laughs> Arkadaşım siz ben ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım ya? En iyisi onu gömmeye gideyim mezarlığa.
Sen kimsin? Arkadaşım. Merhaba arkadaşım.
O kim?
Arkadaşım.
Anneciğim!
Arkadaşım. Arkadaşım gel burada da. Arkadaşım. Arkadaşım.
Kaçın anneciğim!
Arkadaşım. Arkadaşım.
Bu kim?
Antoloko. Ben prosa. Fonko.
Anneciğim!
Kemokaka. Arkadaşım. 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 Arkadaşım.
Anneciğim!
Arkadaşım. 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 Arkadaşım ne yapıyorsun? Arkadaşım. Arkadaşım. Ay, arkadaşım.
Efendim?
Arkadaşım. Arkadaşım ne haber? Ne yapıyorsun?
Sana ne oldu lan böyle?
Ne olmuş bana yani?
Aynaya bak bak ki sana aynayı göstereyim. Bak sana ne olmuş.
Ha? Ne olmuş? Hı, bana ha, bir şeyler oluyor. Gel o zaman neyse. Nasıl çözeceğiz bu? Bunu.
Hokus pokus diyeceğim ve dönüşeceksin normalde.
Tamam dur.
Hokus pokus piçing.
Dönüştüm.
Arkadaşım sana ne oldu öyle?
Arkadaşım. İnek mi ya?
Efendim? Arkadaşım gel arabaya atla atla. Atla arabaya.
Aa, ah, bacağım.
Geliyorum hemen. Hüsamettin dostum geliyorum. Ne, Hüsamettin nereden çıktı ya?
Beni görebiliyor musun arkadaşım? Bacağım çok acıyor.
Göremiyorum.
Ah, ah.
Arkadaşım sen sanırım bir manyaksın. Ben kaçacağım, korktum vallahi senden.
Arkadaşım. Ah, ah, ah. Bacağım. Ah.
Nerede o?
Ah. Ah.
Nerede o bisikletle hemen gitmeliyim yanına.
Ah.
Galiba, galiba öleceğim. Kimse.
Neredesin arkadaşım? Arkadaşım! Neredesin?
Neredesin arkadaşım?
Arkadaşım polis Aqua Park'ın oraya gel.
Kendimi arkada game'deyim arkadaşım. Arkadaşım. Yürüyecek halim yok. Galiba bana bir şeyler oluyor. Arkada game'deyim. Gel buraya. Ah, ah,
Tamam geliyorum geliyorum.
ah, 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 ah.
Motor nerede benim? Motor! Geldim geldim geldim. Ne oluyor? Neredesin arkadaşım?
Arkada game'deyim.
Arkada ne? Arkada ne ya? Arkada. Neredesin lan harbi?
Ah,
Harbi neredesin? Ha geliyorum geliyorum.
arkadaşım.
Geldim geldim.
Ah.
İyi misin? Ben dayanamayacağım. Ben bunu görmek istemiyorum bu acıyı ben. Aa. Ben gerçekten ölmüşüm tamam.
Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. Bunu kim yaptı sana?
Kö- kötü zombiler yaptı.
Demek o yaptı ha? Entorase Campola, Fotisa Fotisa Popa.
Aa!
Arkadaşım hem sen canlandın hem onu öldürenler, hem sen canlandın hem de hepsi öldü.
Arkadaşım tüm zombiler öldü mü diyorsun yani?
Evet.
Şehir kurtuldu mu yani?
Evet.
Oh! Şehir kurtuldu ya.
Ama bunun için kendimi feda ettim.
Ben de kendim... Arkadaşım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben daha çok dayanamayacağım. Kendimi öldürüyorum, kendimi bırakıyorum.
Arkadaşım, ben bu şehri kurtarmak için kendimi feda ettim.
Ah. Seni özleyeceğim arkadaşım.
Ben de seni hayalet olarak doğduğumuzda canavar olacağız.
Ne? Ah, ah!
Arkadaşım, arkadaşım.
Arkadaşım.
Arkadaşım sana mı ateş etti bu sinmaz?
Evet o bana ateş etti. Arkadaşım son bir tane gücüm kaldı.
Kimse benim arkadaşıma dokunamaz. İntikam! Arkadaşımı öldürdün. Ben de seni öldüreceğim. Arkadaşım seni canlandıracağım ve canavarları savaşarak öldüreceğiz. Hemfo foka.
Arkadaşım bu büyü benim bana yaramıyor.
Niye?
Çünkü ben çok özel bir çocuktum ve bana yaramıyor bu artık.
En güçlüsünü mü yapma gerek?
Ha, en güçlüsü değil, en dandiğini yaparsan anca canlanırım.
Enfo.
Çok yüksek sesle söyle.
Enfo!
Piçing! Neredesin? Neredesin lan? Kız adam.
Öldürdüm onu.
Öldü sık sık.
Canlandı bu ölümsüz. Ah, arkadaşım.
Ne?
Ah.
Arkadaşım ben kaçıyorum, korktum ben.
Bana sarmaşık yılan zehri bulaştı. O beni bıçakladı.
Allah sana. Anneciğim!
O bana sarmaşık yılan büyüsünü bulaştırdı.
Bu ne? Şuna bak.
Arkadaşım. Ah.
Şuna bak ya.
O bütün canavarlara dönüşüyor. Onun adı...
Messi değil mi?
Onun adı...
Bunun da ölümsüz canavar ama.
Engoro.
Anladım anladım ben kaçıyorum, hadi bay bay.
Onun adı Engoro.
Engoro ismi olur ya, çok saçma değil mi? Arkadaşımı yalnız mı bıraksam? Geliyorum arkadaşım, geliyorum geliyorum. Piçing. Neredesin lan sen, kaybettin. Geliyorum arkadaşım. Arkadaşım bu ne?
Gel buraya, beni götürüyor.
Çok korkunç bu.
Beni götürüyor.
Ondan kendimi kurtaramıyorum. Ah! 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 Hadi kurtul, kurtuldum. Ah! Ama canım çok acıyor. Yardım et. Lütfen.
Neredesin?
Evin içindeyim.
Hangi ev? Hiçbir şey anlamadım ya. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Birinci Meytata. Ben.
Geldim arkadaşım.
Kapı kilitli.
Arkadaşım seni kucaklayacağım. Gel. Gel gel.
Ah, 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 ah.
Kaç kaç.
Hayır.
Arkadaşım ne zıplıyorsun?
Zıplamadım.
Ben gidiyorum arkadaşım ya.
Arkadaşım benim özel motorumu çağırıyorum.
Özel motor. Şin.
Beni takip et.
Kaç kaç kaç.
Eve gir, benim eve gir. Kapıyı kilitleyeceğim.
Açılmıyor kaç.
Gir.
Ya girilmiyor ya motorun yüzünden. Ya bu eve de bastılar.
Bu evi de basacaklar. Arkadaşım sana bir şey oldu mu?
Arkadaşım ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Neredesin?
Şu evin önündeyim. Ah.
Hayır.
Ah.
Hayır. Bak seni canlandıracağım, ben öleceğim sonra diğer bölümde de sen beni canlandıracaksın.
Ya olmaz ya, ben videoyu bitireceğim artık.
Tamam bitir.
Üçüncü bölüm sonu.